Dalgaları güvenle yaratmak. Şnorkelli dalış deneyiminizi bir profesyonel gibi yükseltmek için on ipucu. Hepimiz arada sırada tatilde şnorkelli yüzmenin tadını çıkarmak isteriz. İşte bir profesyonel gibi şnorkelle dalmanın bazı ipuçları. Yüzünüze tam oturan ve cildinize doğal bir şekilde nüfuz eden bir maske satın alın. Bu, suyun içeri girme eğiliminin azalmasını sağlayacaktır. Gelişmiş yüzme tekniği kazanmak ve yüzme şekline girmek için havuzda tur atın. Bir profesyonel gibi görünmek için şnorkelle dalma alıştırması yapın. Üçüncü, şnorkelle dalmaya başlamadan önce maskenizi temizlemek için maske temizleyiciler, bebek şampuanı veya tükürük kullanın. Dördüncü, çoğunlukla bacaklarınızı kullanarak yüzün, rahatlayın ve keyfini çıkarın. Beşinci, daha derinlere dalmanıza ve kemerler arasında yüzmenize olanak sağlayacak iki veya üç kiloluk bir ağırlık kemeri getirin. Yüzeyde kolaylıkla yüzmenize olanak sağlamak için ağırlığın çok ağır olmadığından emin olun. Eğer çok yorulursanız ağırlık kemerinizi deniz tabanına bırakın ve sırt üstü süzülün. Altıncı, hiçbir şeye dokunmayın. Yanlış olana dokunursanız deniz yaşamı ve mercanlar sizi öldürebilir. Yedinci, çok fazla su sıçratmayın. Profesyonel gibi görünmeyeceksiniz ve köpek balıkları gibi meraklı deniz memelilerinin istenmeyen ilgisini çekebilirsiniz. Sekizinci, köpek balığı, kaplumbağa, ışınlar ve B için el işaretlerinizi bilin. Dokuzuncu yüzeye ulaştığınızda başınızı yukarı doğru eğin ve şnorkelden suyu en verimli şekilde dışarı üfleyin. Şnorkel yatay olduğunda su dışarı daha kolay kaçar ve dikey olduğunda şnorkelinizi yüzeyde temizlersiniz. Onuncu çok yorulursanız sırt üstü süzülün ve rahatlamaya ve nefes almaya odaklanın. Bu videoda bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Abone olmayı ve hayatınızı daha üst seviyeye taşıyacak daha fazla video izlemek için burada gösterilen videolara tıklamayı unutmayın.